Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy'in NATO'nun Ukrayna'nın hava sahasını kapatsın talebini reddeden Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa, Ukrayna'ya hava savunma sistemleri sağlamaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri NATO müttefiklerinin Ukrayna'ya Sovyet döneminden kalan SA-8, SA-10, SA-12, SA-14 mobil hava savunma sistemlerinin yanı sıra S-300 sistemlerinden de gönderileceği belirtildi. Son günlerde Türkiye'nin elinde bulundurduğu S-400 hava savunma sisteminin de Ukrayna'ya verilmesi konusunda tartışmalar çıkarılmaya çalışırken, Amerikan The Wall Street Journal tarafından S-400 ile ilgili makale yayınlandı. Türkiye'nin Rus füzeleri Ukrayna'yı savunabilir başlıklı makalede, Washington-Ankara arasındaki anlaşmazlığı çözmenin ve bu süreçte adaleti sağlamanın bir yolu olduğu iddia edildi. Makalede, Ukrayna'nın uçaksavar silahlarına ihtiyacı var ve Türkiye'nin de kurtulması gereken bir tane var. 4 yıl önce satın aldığı ve Amerika'dan büyük bir tepkiyle gelen ve yanıt olarak Ankara'ya F-35 savaş uçağı satmayı bırakan Rus yapımı bir S-400 sistemi. Üçlü bir oyuna ne dersiniz? ABD, Türkiye'nin Rus savaş uçaklarına karşı savunmak için Ukrayna'ya S-400 göndermesine yardım ediyor, Türklere yeni ve güzel bir Amerikan yedeği sunuyor ve F-35 sevkiyatlarını tekrar rayına oturtuyor. Bu aynı zamanda Rusya'nın saldırganlığı karşısında Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki ilişkinin onarılmasına da yardımcı olacaktır. S-400'lerin Ukrayna'nın hava savunma kapasitesini güçlendireceğinden şüphe yok ve bunların Türk envanterinden çıkarılarak Ukrayna'da konuşlandırılması, Türkiye'nin F-35 projesine geri dönmesinin ve yaptırımların kaldırılmasının önünü açacaktır denildi. Ancak Türkiye, savaşın başından beri tarafsızlık ilkesini sürdürürken, iki ülke arasında arabuluculuk yaparak savaşı bitirmek için yoğun bir diplomasi trafiği sürdürüyor. Türkiye'nin bu tür tartışmalara ve silah tedarikine girmeyeceği, Türkiye'nin elindeki S-400 sistemlerinin bu süreçte tartışmaya açmayacağı belirtiliyor. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'da askeri ve sivil yerleşim yerlerini füzelerle bombalamaya devam ediyor. Rus ordusu, Lviv kentindeki uçak bakım tamir tesisini vurarak kullanılma hale getirdiği kaydedildi. Rus ordusunun ayrıca Kiev'in Podolske bölgesine hava saldırısı düzenlediği, saldırıda 4'ü çocuk 19 kişinin yaralandığı belirtildi. Saldırıda ayrıca 6 ev, kreş ve bir okulun hasar gördüğü kaydedildi. Diğer yandan Rusya-Ukrayna savaşında, Rus ordusunun 14.200 askerini, 93 uçağını, 112 helikopterini ve 450 tankını kaybettiği bildirildi.
Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun 24 Şubat 18 Mart'taki kayıplarıyla ilgili verileri paylaştı. Buna göre, Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan 14.200 asker öldürüldü, Ruslara ait 93 uçak, 112 helikopter, 450 tank, 1448 zırhlı araç, 205 top, 72 roket atar sistemi ve 43 hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri 879 araç, 3 hafif sürat teknesi, 60 yakıt aracı ve 12 insansız hava aracı da kaybetti. Ayrıca Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, dün Rus hava güçlerine ait 14 hedefin vurulduğu açıklandı. Savaş uçaklarının gökyüzünde birkaç hava muharebesi gerçekleştirdiği belirtilen açıklamada, Rus işgalci birliklerinin zırhlı ekipmanlarına ve konvoylarına hava saldırıları düzenlendi. Hava kuvvetlerinin uçaksavar füze birlikleri, işgalcilerin uçaklarının 5'ini daha düşürdü denildi. Açıklamada, Ukrayna ordusu tarafından dün Rus ordusuna ait 3 insansız hava aracı, 3 seyir füzesi, 1 helikopter, 7 uçağın vurulduğu iddia edildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı ayrıca Ukrayna halkının Rus askeri işgaline karşı kahramanca direnmeye devam ettiği belirtildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin, ele geçirilen savunma sınırlarını güçlendirmeye ve tutmaya çalışan düşman birliklerine saldırmaya devam ettiği aktarılan açıklamada, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin 26. Tank Alayı ile 437. Eğitim Alayı'nın pozisyonları ile ekipmanları kısmen imha edildi. Rus ordusunun insan kaynaklarını önemli ölçüde tükettiği iddia edilen açıklamada, Rusya, sözde gönüllüler olarak adlandırılan savaşçıların yanı sıra Suriye Arap Cumhuriyeti'nden paralı askerlerin de yer aldığı gizli bir seferberlik gerçekleştirdi. Rus işgalciler geçici olarak ele geçirilen bazı bölgelerde sivil nüfusa gıda maddeleri dağıtarak kendilerinin göstermelik olumlu bir imaj oluşturmaya çalışıyor. Düşman kayıplara devam ediyor. Birimleri güvene almada sorun yaşıyor denildi. Diğer yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, ülkesinde savaşı başlatan Rusya'nın ordusuna katılmak isteyen paralı askerleri uyararak, uzun ömür, size kısaca teklif edilen paradan daha iyidir dedi. Zelenski, Telegram hesabından paylaştığı görüntülü mesajında, Rusya-Ukrayna savaşının 22. gününü değerlendirerek, dünyanın en büyük ordularından birine karşı ülkeyi savunmak için savaştıklarını söyledi. Rus ordusunun bazı ülkelerden paralı askerleri toplamaya çalıştığına dair bilgilere sahip olduklarını belirten Zelenski, ve şimdi herkesi, Ukrayna topraklarında işgalcilere katılmaya çalışacak herkesi uyarıyorum. Bu hayatının en kötü kararı olacak. Uzun ömür, size kısaca teklif edilen paradan daha iyidir, sözlerini sarf etti.
Rus annelere seslenen Zelenskiy, herkesin kendi çocuklarına sahip çıkma çağrısında bulunarak, oğlunun Ukrayna'ya karşı savaşa gönderildiğini bilen her anne, oğlunun nerede olduğunu kontrol etmelidir, diye konuştu. Binlerce Rus askerin esir düştüğü, 13 binden fazlasının öldürüldüğü bilgisini paylaşan Zelenskiy, Rus aileleri, kendi askerlerini aramaya davet ederek, biz bu savaşı istemedik. Biz sadece barış istiyoruz, ifadesine yer verdi. Almanya için, geçtiğimiz 10 yıllar boyunca ekonomi ve enerji gibi konuların daha öncelikli olduğunu, ancak şimdi görüşlerin değişmeye başladığını savunan Zelenskiy, Almanların görüşlerinin değiştiğini görüyoruz ve bu çok önemli. Almanya'nın yeni bir yol aradığını görüyoruz. Almanların çoğunluğunun, eski politikanın revize edilmesinde ne kadar samimi olduğunu görüyoruz dedi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Çin'in Rusya'ya Ukrayna Savaşı'nda yardım edeceğine ilişkin endişelerinin yüksek seviyede olduğunu söyledi. Psaki, düzenlediği günlük basın toplantısında, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve gazetecilerin sorularını yanıtladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in yarın bir telefon görüşmesi yapacağını belirten Psaki, bu görüşme, Biden'ın Xi'nin nerede durduğunu değerlendirmesi için bir fırsat. Çin'in söylemlerinde net bir duruş ya da Rusya'ya yönelik net bir kınama yok, ifadelerini kullandı. Psaki, Çin'in şu anda tutunacağı tavrın tarih kitaplarında hangi tarafta yer alacağını da etkileyeceğini vurguladı. Çin'in Rusya'ya, Ukrayna'ya saldırıları konusunda yardım etmesine ilişkin endişelerinin yüksek seviyede olduğunun altını çizen Psaki, Rusya yabancı bir ülkeyi işgal ederken, Çin'in buraya herhangi bir şekilde yardım etmesi önemli bir endişe kaynağıdır ve bunun sonucu olur, dedi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki batılı ülkeler, Rusya'ya Uluslararası Adalet Divanı'nın, Moskova'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşa son vermesi kararını yerine getirmesi çağrısında bulundu. BM Güvenlik Konseyi, 6 ülkenin talebi üzerine, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarını görüşmek üzere toplandı. Toplantıda, batılı ülkeler Rusya'ya Uluslararası Adalet Divanı'nın Ukrayna kararını uygulaması ve savaşa son vermesi çağrısı yaptı.